E-zayıflama.
Tatlı krizleri eğer onunla baş edemiyorsak elbette ki kilo almaya neden olur. Çünkü tatlı krizini iyi yönetemediğimizde elimizin altında çikolatalar ya da işte dondurmalar, kekler, brownie'ler gibi yoğun tatlar, yoğun çikolatalı tatları bulundurduğumuzda haliyle kilo almak da kaçınılmaz bir durum olur. Ancak bunu yönetmek belki biraz daha tat oranı, şeker oranı yüksek meyveleri yemekle de mümkün. Kendinize belki hurmadan, kurutulmuş meyvelerden ya da tam buğday unuyla daha masum tatlar hazırlayabilirsiniz. Ya da bu tatlı kriziyle başa çıkabilmek için öğünlerinizi çok iyi planlamak da etkili olacaktır. Örneğin güne mutlaka kahvaltıyla başlamak, öğle yemeğini vaktinde tüketmek, öğle ile akşam yemeği arasında mutlaka bir ara öğün yapmak da gene tatlı krizlerini önleyebilmeniz açısından sizlere çok yardımcı olur. Eğer kilomuzu korumak ve diyetimizi bozmamak istiyorsak elbette ki tatlıdan uzak durmak oldukça faydalı olacaktır.